Bakterilerle savaşmanın en etkili yolu antibiyotikler. Fakat bakteriler antibiyotiklere karşı tehlikeli derecede güçlendi sayın seyirciler. Öyle ki son zamanlarda dirençli bakteri vakalarında artış görülüyor. Bunun sebebi bilinçli antibiyotik kullanılmaması.
Tedavi ve hastanede yatış sürecini uzatıyor, hatta ölümlere bile neden oluyor. Dirençli bakteriler antibiyotiklerin yanlış ve gereksiz kullanımının bir sonucu.
Dirençli bakteri e, maalesef bir kişinin e, yeterince tedavi edilememesine, dolayısıyla ciddi morbiditeye, hastanede kalış süresinin uzamasına ve en önemlisi hastanın ölmesine neden olur.
Antibiyotiklere karşı direnç kazanan bakteriler toplum sağlığına da zarar veriyor.
Özellikle e, toplum sağlığında en önemli e, problemlerden bir tanesi. Hiç antibiyotik uygun şekilde, uygunsuz şekilde kullanmayan bir kişi, başka bir kişinin uygunsuz antibiyotik kullanımına bağlı olarak maalesef etkilenmekte ve o kişide de direnç gelişebilmekte.
Son zamanlarda dirençli bakteri vakalarında artış görülüyor.
Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre iki bin elli yılında birincil ölüm sebebinin dirençli bakteriler olması tahmin ediliyor.
Peki dirençli bakteri artışı nasıl önlenebilir?
Dirençli antibiyotiklere bağlı ölüm oranı e, maalesef kanser, kalp hastalığı, akciğer hastalıklarından da öne geçerek birinci sıraya oturması e, düşünülmektedir. Bu yüzden de bu e, korkunç tabloya erişmemek için e, elimizde olan, kıymetli olan antibiyotiklerimizi uygun doz, uygun şekil ve uygun sürede kullanmasını sağlamamız gerekiyor.